Hı? Niye? Hmm. Ne yapacağım inşallah? Hmm. Biz, biz onu sevmiyoruz kız. Gözümden düştü o. Hmm. Evet, önceden sevmiyordum, gözümden düştü iyice. Hmm. Ne hoş gibi. Hı. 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 Sen, sen ne yaptın? Hı hı. Sen ne yaptın? Hı hı. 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 Hı hı. Senin Hı. Anladım anladım. Anladım Rabia. Ha işte oturdular bir çay niye içirdik. Rabia şöyleydi, Rabia böyleydi. Ne yapalım? Hı. Hı. Neyse konuştuk geçti, tamam, hakkına verdik. Hı. Her şey söylenmez ya, sus. Ha. Neyse. Rabia. Yarın okula gitmiyorsun diye sen. Gitmiyorsun diye yarın. Hı. Tamam. Okula gittiğin zaman dikkat et kızım her şeye. Bana iki saatte bir ara beni ya da mesaj gönder, oldu mu? Ben panik atak oldum gayrı. Tamam. Bunu bil. Ya bu müsait ha, hafta sonu niye götürüyordur o ya? Bilmiyorum. Ya Şaban pek okumaz ya. Zaten okumada yüz olsaydı okurdu ya. O dinliyordur, sohbet niye dinliyordur ya? Hmm. Onda okumaz, onda okuyacak şey yok, tip yok. Hmm. Hmm, bilmiyorum. Hmm. Neyse işte kızım böyle hmm, böyle işte hmm, Beyza Nur da iyi konuşuyor. Hmm, hmm, evdeyim ben diyor. Şaban, Şaban amcasıyla iyi konuşuyor. Şan şan. Hı. Hı hı. Hmm, aynen. Hmm, aynen. Bir de met, medreseye gidiyorlar canım yani, anlaşacaklar o kadar. Hmm, tamam. Tamam neyse gözün önüne bak. Hmm, şey diyeceğim. Ya nasıl? Nasıl geçmiş? Hmm. Niye? Hmm.